Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şu güzel bandanamızı yaptım. Bunları takım yapacağım Allah'ın izniyle. Şimdi bandanamızın yapılış şekline geçeceğim. Şu şekilde bandanamız. Bu biraz büyük oldu. Hafif bunu bir iki örnek küçük yapacağım biraz. Şöyle de kalplerini yaptım. Şu şekilde şöyle iki tane de dikebilirim. Üç tane de dikebilirim. Kalp dikeceğim. Şu şekilde. Bakın. Harika bir bandana oldu. Şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Elbisemizde işte bandanamızla beraber uyumlu olsun diye işte şu şeylerine de kalp koyacağım. Şu şekilde kalp koyacağım. Kalplerimin tamamını bitirmedim. Arkaya da düğme takacağım. Elbisemize içine de astar dikilecek. Elbisemizin astarını dikeceğim ya da diktireceğim. Bakacağım hangisi kolayıma gelirse o şekilde yapacağım. Terziler de dikiyor astarlarını. Kendim yapabilirsem kendim de yapmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Elbisemizin toplamı 8'er şeyden zincirden oluşan kaç sıra yapmıştık? Bunu sayayım size. 1, 2, 3, 4, 5, nereden sayayım? Şuradan sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tam bir yaşa göre 25 sıra yapmışım. Alttan da zaten öyle hepsinin anlatımı var. Ben videomu çektiğimde videomda sorun olmuş. Onun için ilk başta çekmemiş. Onun için ben de bu bilgiyi size vermek istedim. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Şöyle bir 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen şuraya birleştiriyorum ilk başa. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 1, 2 defa tığımın üzerine doluyorum. 1, 2 defa da çıkarıyorum ve tığımda bırakıyorum. Tekrar 2 defa da çıkartıyorum. Tığımda bırakıyorum. Üçünü bir çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum tekrar. 2, 2 çıkartıyorum.
2 2 çıkartıyorum. Bir daha doluyorum tığıma. 2 2, tamam, bu şekilde. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. 1 2 doladım. 1 2 1 2 1 2. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 6 zincir çekiyorum. 7 değil. 6 zincir çekiyorum ve şu şekilde dönüyorum. Dönerek zincirime batıyorum. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum ve şu şekilde tığımdan çıkartıyorum. Baştan bunu da alıyorum ve tığımı da şu şekilde bırakıyorum. Başına doluyorum. Yuvamın içerisine tekrar 2 2 çıkartıyorum ve üçünü bir çıkartıyorum. Bu şekilde. 1 2 3 4 5 zincir. Bura biraz dar oluyor. 6 yapalım bu zincirleri. Yaptığım için biliyorum. 2 3, bunda 3 oldu ve kapatıyorum. 1 2 3 4 5 2 doladım. Tekrar aynı yere battım ve tığımda bıraktım. 1 2 hemen 2 2 çıkartıyorum. 3 tane ve zincir çekiyorum. Tekrar 1 2 3 4 5 6. Bu yuva zincirimiz. Ben şu şekilde yapıyorum ve kapatıyorum. 1 2 3 2 3 4 5 hemen şu şekilde dönüyorum. Ön yüzünden hemen alıyorum. 2 defa doluyorum. Şu şekilde 2 2 çıkartıyorum ve üçünü bir çıkartıyorum. Bakın bu şekilde tek taraflı yapılıyor. Öbür tarafını da doldurarak geleceğiz. 1 2 3 4 5 6. Burası da dolduracağımız yer. Sık iğne yapacağımız yer. 2 öbür ipimiz de karışmış. Onu ben bir hemen çıkartayım. Hemen 1 2 3 4 5. Bir iki tane daha anlatayım ki kafanıza girsin. Şu şekilde. İkinci dondurmayı yapıyorum ve kapatıyorum. Buraya artık yuva oluşturacağız. 1 2 3 3 4 5 6, hemen şuradan sabitliyorum. 1 2 3 4 5, hemen tığımdan çıkartıyorum. Hemen dönüyorum. Şuraya hemen şunun üzerine şöyle de yan taraftan da yapabilirsiniz. Şu şekilde zincirin üzerinden şöyle çıkartmayacağız. Tığımızın üzerinde bırakacağız. Bir tane başına, iki tane başına doladım. Tekrar 2 2 çıkarttım ve hepsini bir çıkartıyorum. 1 2 3 4 5 6. Tekrar sık iğne yapacağımız yeri yapıyorum. Şimdi yuva olan yeri yapacağız. 2 3 4 5. Şimdi yuva oluşturan yeri yapıyoruz. Tam ortadaki trabzanımızı üçünü bir kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6. Hemen yuvayı oluşturuyorum. 1 2 3 4 5. Hemen döndüm. Zincirimden bir tin alarak şu şekilde hemen başına 2 doladım. 2 2 çıkartıyorum. Hemen kapattım. 1 2 3 4 5. Buraya 6 yapıyoruz. Burası sık iğne gelecek yer. Bu şekilde. Hemen 5 boyutunu ayarlıyoruz. Bu şekilde bir kenarını örelim. İkinci katını tekrar boyutundan sonra yapacağız. Bu şekilde tek kanatını bir kere yapın. Şu tarafına, bu tarafından da geleceğiz arkadaşlar. Hemen boyutunu ayarlayalım.
17 tane çiçek yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 çekeceğim kenara. Tekrar karşı tarafa devam edeceğim. Üçlü trabzan yapıyorum tekrar. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 5 tane yapacağım. Kastırmasın diye. O tarafa 6 yaptım çünkü yaptığım taraf, ilk yaptığım taraf kastırıyor biraz, onun için. Hemen bunu kapatıyorum ve zincir çekmeden karşı yuvaya geçiyorum. 2 tane doluyorum. 1, 2 çıkartıyorum. Tekrar 2, tekrar 2 ve üçünü bir kapatıyorum bu şekilde. Bakın çiçeğimiz oluştu. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yere batıyorum. Aynı yuvaya batıyorum. Tekrar kapatıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar karşıya geçiyorum. Karşı yuvama. Bu şekilde de burasını yapacağız. Karşı tarafını. Ondan sonra sık iğnesini yapacağız. Bakın ikinci çiçeğimi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Hemen aynı yere bir daha batıyorum. Gördüğünüz gibi aynı yere bir tane daha batıyorum. Aynı yere bir tane daha kapatıyorum. Ve hiç zincir çekmeden karşı yuvaya geçiyorum. 2 tane doluyorum. Tekrar 3 tane trabzan yapıyorum. Yarım trabzan ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Bu şekilde de bu yan tarafını yapalım. Ondan sonra sık iğnesini yapalım arkadaşlar. Ondan sonra pembeyle bitireceğiz tacımızı. Bu tarafı da bitirelim. Şimdi artık birleştirmesini yapacağız. Hemen şuraya 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Karşıya şu şekilde birleştirdim. Bakın.
Şimdi şuradan birleştirme işlemini yapacağım. Şu şekilde tekliler dik getireceğiz. Zincirlerimiz bir araya gelecek. Buraya kaç tane yapmışım? 6 tane yapmışım. Buraya da 6 yapalım. Bir tane daha yapalım. 6 olsun. Uzağın denk gelmiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen kapatıyorum. Şimdi birleştireceğim. Buradan şu şekilde yapacağız. Şu şeyler, tekliler bir araya gelecek. Hemen şöyle birleştiriyorum. İkisini beraber ve diğer geldiğimizde buraya birleştireceğiz. Şimdi şu şekilde ben çakma trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve şu araya bir tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu araya da bir tane yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Araya da bir tane. Bu şekilde böyle dolanarak geleceğiz. En sonunda burada tekrar birleştirme işlemini yapacağız. Şimdi artık bir zincir çektim. Karşıdan aldım. Bir zincir çektim. Karşıdan aldım. İkisini beraber birleştirdim. Şimdi tamamen bitirdim. Şuraya da dönüp geldim. Artık beyazda işimiz bitti. Pembeye geçeceğiz. Bakın bonemiz oldu. Şu pembeyle şuraları düzelteceğim zaten. Bakın. Hemen pembeye geçiyorum. Sık iğnesini yapalım. Sabitliyorum tığımı. Başladığım yerden şu şekilde sık iğne gibi birleştirdim. Hemen kaydırma tekniği yapıyorum. Her tinden alarak, her sık iğneden alarak kaydırma tekniğini kenarlarından yapıyorum.
Bu şekilde çok güzel harika bir taç modeli oldu. Anne kız olarak da güzel gider. Birini zaten büyük yapmıştım. Bunu 17 ise onu 19 yapın. Çiçeklerini 16 yapın, 15 yapın. İpin büyüklüğüne göre, kalınlığına göre yapın. Bu ince ip, pamuklu. Alize Gold bunlar. Tığım da 8 numara. Bu şekilde her tarafını dolaşalım ve kalplerini de koyalım, bitirelim. Bir önceki videomda kalp yapılışını anlatmıştım. Derim bu videoda da bir tane yapışını anlatayım gene. Hemen ben kaydırma tekniğini bitireyim. Bir tane de kalp yapalım. Bitirelim. Şimdi bandanamı bitirdim. Bakın bu şekilde iplerini daha kesmedim. Bandanam bitti. Hemen şu şekilde ben ona kalpler yapacağım. Biraz belki büyük, bir tane büyük de yaparım. Öyle de olur. Hemen şu şekilde sihirli halka yapıyorum. Sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 tane başına doluyorum. 1, 2, 3. 3 defa da çıkartıyorum. 2 tane başına doladım. 3 defa da çıkarttım. Başına doladım. 3 defa da çıkarttım. Bir tık büyük yapacağım bunu. Ama bence büyük değil, iyi onun. Üzerine şey yapalım. Sık iğne yapalım. Şu şekilde hemen 4 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 2, 2 çıkıyorum. Bir zincir, 2 tane tekrar başına doladım. Burada tam orta yeri 1, 2, 3 defa da çıkıyorum. Burası tekrar 4 tane normal trabzan 2, 2, 2, 3, 4.
Şimdi tekrar 3 tane 2 2 trabzan 3 defa da çıkıyoruz. 2 3 2 3. Şimdi sihirli halkamı çektim. Şu şekilde 1 2 3 zincir çektim. Dibine battım. Bu şekilde. Şimdi buraya 1 2 3, buraya ilk trabzanın olduğu yere 4 tane, 2 tane batıyorum. Aynı yuvanın içerisine. Sonra hepsine tek tek trabzan, pardon, sık iğne yapıyorum. Bunu da biraz daha büyük yapmak için. Şimdi tam orta yere geldim. Orta yerde de gene 2 tane yapıyorum. Sonra tek tek sık iğne yapıyorum. Bütün yuvalara batıyorum. Tekrar son trabzan tepesine 2 tane batıyorum. Sonra 1 2 3 tane batıyorum ve ortaya batıyorum. Ya da şöyle tam dibine batarız. Bu şekilde. Bakın daha büyük oldu. Bir sıra daha yaparsak nasıl olur? Çok büyük olur. Bence böyle ideal. Üstüne bu şekilde büyütebilirsiniz kalbi. Hemen beyaza geçiyorum ben. Beyazımı alayım. Hemen beyazla devam edelim. Şimdi tekrar başladığım noktadan beyazı şöyle sabitliyorum. Bütün batmış olduğum sık iğnelerimin içine batarak hepsini kaydırma tekniğiyle kaydırıyorum. Bütün sık iğnelerimi. Biraz bak burası sıkı yaptım, büzdü. Biraz rahat bırakın. Gevşek olsun.
İnşallah bir dahaki videoda daha başka şey anlatacağım. Daha bunun serisi takım olarak bitmedi. Takım olarak yapacağız. Diğerki videomda patiğini yapacağım. Allah nasip ederse. Bakalım patiği nasıl olacak. Bu şekilde bitirdim. Hemen şuraya ortaya beyazımı sabitliyorum. Buradan beyazı keseceğim. Ama dikeceğim şekilde keseceğim. Hemen beyazı ip bırakıyorum. Şuradan başlamış olduğum noktadan içeriye çekeceğim. İpimi çektim. Şurayı da çektim. Bakın düzeldi. Güzel bir kalp oldu. İstersek şu şekilde bir tane de koyabiliriz. İstersek şöyle. Ben şöyle yan koyacağım. İsterseniz 3 tane yan yana koyun. Nasıl isterseniz o şekilde yapın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve paylaşım yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Safiş'in emeklerine kalın. İnşallah bundan sonraki videomda da patiğini anlatacağım. Allah nasip ederse. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Safiş'in emeklerine kalın.